Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm kitaplar tavsiye edeceğim. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Sizin de seveceğinizi düşündüğüm kitaplar önermek istedim. Tavsiye etmek istedim. O yüzden hemen videoma geçmek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen ilk kitabımızla başlayalım. Evet, ilk kitabımız Haritada Kaybolmak. Haritada Kaybolmak macera severlerin okuması gereken kitaplardan biri. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ben severek okumuştum. Ve Gün Işığı kitaplığından bir kitap yine. Çok güzeldi. Konusundan eğer biraz bahsedecek olursak, iki kardeşin yaşadığı aslında macerayı anlatıyordu. İki kardeş şekerleme sandıkları şeyleri yiyorlardı ve kendilerine bir değişim olduğunu gözlemliyorlardı. Yani kendilerinin yaşlanmakta olduğunu fark ediyorlardı. Ve eğer kendilerini tekrar genç hale döndürebilmek için de yaptıkları şeyleri anlatıyordu. Başlarından geçenleri anlatıyordu aslında. Gerçekten güzel bir kitaptı. Macera severlerin okuması gereken kitaplardan biri diye düşünüyorum. Haritada Kaybolmak. Mutlaka okumalısınız bence. Hemen diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız da Beyaz Balina Yayıncılık'tan Gizemli Ev kitabı. Gizemli Ev kitabı da adından da görmüş olduğunuz gibi zaten kitabın içinde bir gizem var. Gerçekten yine macera severlerin okuması gereken kitaplardan biri olarak, yani biri olarak diye düşünüyorum. Yani okumanız gereken kitaplardan biri bence. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Cassie adında bir kız arkadaşıyla birlikte yaz tatilinde yapacakları şeyleri aslında planlıyorlardı. Ama daha sonra Cassie ailesiyle birlikte başka bir yere gideceğini öğrendi. Ve daha sonra gittiklerinde de bir garip bir eve geldiler. Ev çok garipti. Çünkü mesela bir tanesini, yani bir garipliklerinden bir tanesini örnek verecek olursak, aynı kendi kendine bir yazı çıkıyordu. Ve gerçek aslında bunu Cassie fark ediyordu. Ailesine de aslında anlatmaya çalışıyordu ama ailesi ona çok inanmıyorlardı aslında. Ve daha sonra o gizemli evde yaşadıklarını anlatan bir kitaptı. Gerçekten çok <laughs> güzel bir kitaptı ve gizemli bir kitaptı gerçekten. Okumanızı tavsiye ederim. Hemen diğer kitabımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada kitaplarımın çoğu, yani fark ettim daha önce de aslında, kitaplarımın çoğu Can Çocuk yayınlarından. Evet, aslında diğeri Gün Işığı kitaplığıydı. Haritada Kaybolmak. Bu da Beyaz Balina Yayıncılık. Şimdi diğerlerinin aslında hepsi sizin de burada görmüş olduğunuz gibi Can Çocuk yayınları. Ama olsun, ben size en iyi şekilde önermeye, tavsiye etmeye çalışacağım. O yüzden hemen diğer kitabımıza geçelim. Evet, yeni kitabımızda İyi Ki Söyledin Emily kitabı ve Can Çocuk yayınlarından olan bir kitap. Gerçekten güzel bir romandı.
Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten okumanız gereken kitaplar arasında. 8 yaşında olan Kira'nın yaşadığı şeyleri anlatıyor aslında. Teyzesinin yanına gitme, yani yaz tatilinde teyzesinin yanına gidiyor. Ve teyzesinin de bir evcil hayvan dükkanı var. Ve Kira da onunla birlikte evcil hayvan dükkanına gidiyor. Ona yardım ediyor. Ve yaşadıklarını anlatıyor aslında. Hayvanlar da burada yer alıyor bu kitapta. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Sonu da harika bitti bu arada. Gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Çok bir bilgi vermiyorum. Yoksa yani sonunda olacakları siz öğrenin daha iyi olur. Yoksa şey yani nasıl denir bilmiyorum ama macerası kaçar gibi aslında. Çok da maceralı değil ama bence ben söylemeyeyim. Siz okuyunca zaten anlayacaksınızdır. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Mutlaka okumalısınız bence. Hemen diğer kitabımıza geçiyoruz. Bu arada diğer kitabımız da Can Çocuk Yayınlarından, bunu söylemeden edemeyeceğim. Evet, bir sonraki kitabımızda Televizyon Düşen Çocuk Gip kitabı. Hatta bakar mısınız? 1970 Andersen ödülü almış bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Gip televizyon izlemeyi çok seviyor ve bir günde olağanüstü bir şekilde Gip televizyon içine gidiyor. Yani içine düşüyor. Ve daha sonra da televizyon içine düşünce farklı farklı yerlere gidiyor ve biz bu gittiği yerleri okuyoruz aslında. Gerçekten güzel bir romandı. Sizin de okumanızı tavsiye ederim. Bence okumalısınız. Gerçekten nerelere gidiyor, ne yapıyor acaba çok merak ediyorsunuz ve gerçekten okuyasınız geliyor. Bence gerçekten okumanız gereken kitaplar arasında yer alır. Zaten yine Çağdaş Dünya Edebiyatı kitapları arasında yer alıyor. Gerçekten okumalısınız. Andersen ödülü almış bir kitabı mutlaka okuyun derim ben. Hemen diğer kitabımıza geçiyoruz. Diğer kitabımız da Can Çocuk Yayınlarından. Bunu da artık söylemem gerek yok bence. <laughs> Kitabımız da Matilda. Matilda gerçekten çok güzel bir romanda. Yine Çağdaş Dünya Edebiyatı'nda yer alan bir kitap. Çok güzeldi. Bence okumalısınız. İçinizi ısıtan bir kitap olacağına eminim. Matilda küçükken okumayı yazmayı söküyor kız. Çok çok zeki ama o bunun farkında değil. Neyse, Matilda gerçekten okumayı çok seviyor. Çoğu kitabı okumuş. Ama bu okuması annesiyle babasının hiç hoşuna gitmiyor. Annesiyle babası onun televizyon izlemesini daha uygun buluyorlar. Ama Matilda onlara kulak vermiyor ve kendisi kitap okumaya devam ediyor. Annesi ve babası Matilda'yı aileden görmüyor gibi. Çünkü Matilda'yı hep aileden dışlıyorlar sanki. Çünkü Matilda'nın böyle bütün 1,5 yaşındayken bütün kelimeleri bilmesi onlara gevezelik anlamına geliyor. Yani siz düşünün. Gerçekten ama Matilda onlara kulak vermiyor ve okumaya devam ediyor. Yani gayet azimli bir kız bence. Biz de Matilda'nın hikayesini okuyoruz. Gerçekten çok güzel. Daha sonra da Matilda artık böyle okula başladığında Bayan Hani öğretmeniyle tanışıyor.
Gerçekten çok güzel. Bir de Bayan Honey'nin hikayesini okuyoruz. Gerçekten çok güzel bir kitapta. Sonu harika bitiyor arkadaşlar ama yine ben sonunu söylemeyeceğim. Çok güzel, bence okumanız gereken kitaplar arasında Matilda. Hemen diğer kitabımıza geçiyoruz. Diğer kitabımızı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası kitabı. Gerçekten çok güzel bir kitaptı ve bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı şu yüzden anlatmak istedim. Bunun ikinci kitabı da var. İkinci kitabının da bağlantılı olması için ilk önce birinci kitabını sonra ikinci kitabını anlatmak istedim arkadaşlar. Charlie çikolata yemeyi çok seviyor ama ailesinin parası yok. Yani ona sürekli çikolata alacak kadar parası yok. Ama Charlie çok güzel bir haber duyuyor. Bay Willy Wonka'nın çikolatalarını bu arada o çok seviyor. Ama çok güzel bir haber duyuyor. Bay Willy Wonka'nın çikolatalarının içinden kağıtlar çıkıyor. Ve bu kağıtlar gerçekten çok önemli. Charlie parası olmamasına rağmen yine de o çikolatalardan bir tanesini alıyor ve çok şanslı. Çünkü onların içinden bir tane, yani fabrikaya girmesi için bir tane kağıt çıkıyor. Ve o kağıtta bunun yani fabrikaya gitmesi için aday oluyor ve fabrikanın içini çok merak ediyor. Çünkü fabrikada insanlar yoksa ve bu büyük bir gizem aslında. Fabrikada nasıl çikolata üretiyor, bu büyük bir gizem. Bay Willy Wonka da çocuklara bunu anlatmak istemiş ve onun sahip olduğu fabrikayı da bu çocuklardan birine verecek. Acaba bu kim olacak? Bunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Ama şimdi ikinci kitabını anlatırsam zaten anlayacaksınız. Neyse söylüyorum. Charlie fabrikanın sahibi oluyor arkadaşlar. Ve ikinci kitabı da bununla gerçekten bağlantılı. İkinci kitabından sonra göstereceğim. Gerçekten okumalısınız ve okumayan yoktur diye düşünüyorum. Filmleri de var. Ama ikinci kitabının yok filmi galiba. Yani bilmiyorum. Birinci filmini izledim ben kitabını okuduktan sonra. Bence gayet güzeldi. Okumalısınız. İkinci kitabına geçeceğim şimdi. İkinci kitabıyla bayağı bağlantılı bu arada. Birini okuduktan sonra hemen Charlie'nin yani Büyük Cam Asansörü de onun ikinci kitabı. Onu da almanızı aslında ben tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Hemen o yüzden Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın ikinci kitabına geçiyorum ben. Evet, bahsettiğim kitap Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Çağdaş Türk Dünya Edebiyatı'nda yer alıyor. Evet, az önce de dediğim gibi zaten kitap Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın ikinci kitabı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ya aslında bu uzayda geçiyor gibi bir şey. Yani yine macera severlerin okuyacağı bir tarzda bir kitap. Yani aslında evet uzayda geçiyor. Ama bu sefer olayda Charlie'nin iki, yani galiba biri anneannesi, biri babaannesi, iki tane de dedesi. Olayda onlar yer alıyor. Onlar çok yaşlı.
Ve daha sonra da yaşadıkları şeyleri anlatıyor aslında. Gerçekten çok güzel. <laughs> Hemen diğeri olarak yani ikinci kitabı olarak bunu okumalısınız bence. İkinci kitabını da okudum ama az önce de söylediğim gibi ikinci kitabının filmi var mı yok mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Birinci kitabının var, ona eminim çünkü izledim. İkinci kitabının var mı bilmiyorum. Evet yani galiba yok. Charlie'nin Büyük Cam Asansörü'nde mutlaka okuyun bence. Yine macera severlerin, az önce de dedim bunu ama yine macera severlerin okuyacağı kitaplar arasında. Hemen diğer kitabımıza geçiyorum arkadaşlar. Diğer kitabımız da Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın bir kitabı. Kimsesiz Kız kitabı. Gerçekten çok güzeldi bu kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Hatta içlerini hiç göstermedim kitapların. İçi de böyle. Çok güzel. Okumalısınız. Bu arada kitapların sonu gerçekten çok güzel bitiyor. Ben sonlarını söylemiyorum. Yoksa okuma hevesiniz kaçar bence. Yani bütün her şeyini söylemiş olurum kitabın. Kimsesiz Kız'da Perin adlı bir tane kız var. Perin adlı kızın annesi çok hasta ve bir gün annesi ölüyor. Kimsesiz kız, yani pardon kimsesiz kız demeyeyim ben ona. Tabii artık kimsesiz kız, annesi babası yok. Perin daha sonra başından geçen olayları anlatıyor aslında. Gerçekten yine çok güzel <laughs> macera severlerin okuyacağı kitaplar tarzında, hep de macera sevenlerin okuyacağı tarzda kitaplar dedim ama. Evet, gerçekten sonu harika bitti. Ama sonunu söylemeyeceğim. Yoksa macerası kaçar. Okuyun. Gerçekten güzeldi. Burada Perin'in yani azimini görüyoruz. Hiç pes etmeyişini görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Okumalısınız bence. İçi de böyle çok güzel. Ben bunu bir yaz tatilinde okumuştum galiba. Geçen yaz tatilinde bunu okumuştum. Şimdi diğer kitabımız da Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın bir kitabı. Hemen geçelim. Onu da yaz tatilinde okumuştum. Şimdi hemen bahsedeceğim o kitap. Evet, bahsettiğim kitap 5 Afacı'nın Kır Maceraları kitabıydı. Çok güzel bir kitap bu da. Yine az önce de dedim, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın bir kitabı. 5 Afacı'nın Kır Maceraları. <laughs> Yine macera oldu ama. Gerçekten çok güzeldi. 5 kardeşin başından geçen maceraları anlatıyor. Her bölüm farklı bir macera. Okumalısınız bence. Yani tabii ben bunlardan bahsetmeyeceğim. Macera sonuçta. Yani maceradan çok bir şey bahsedemezsiniz ama gerçekten çok güzeldi. 5 kardeşin başından geçenleri anlatıyordu. Okumalısınız bence. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Şu ana kadar anlattığım bütün kitapların bence hepsini okumalısınız arkadaşlar. Gerçekten hepsi çok güzeldi. Bu da onlara gibi gerçekten çok güzel. Beş Afacı'nın Kır Maceraları alın. Hemen diğer kitabımıza geçiyorum ben.
Evet, bahsedeceğim son kitap da Sevim Ak'ın yazmış olduğu Sıcak Çikolatalı Yolculuklar kitabı. Yine çok güzel bir roman. Bu sefer çağdaş Türk edebiyatı bu kitap. Dünya edebiyatı değil. Ama gerçekten çok güzeldi bu kitapta. Bu kitap suyun başından geçen şeyleri anlatıyor. Teknolojik bir takside, <laughs> yani teknolojik gerçekten teknolojik bir takside yaşadıklarını anlatıyor aslında. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yine aslında suyun <laughs> başından geçenleri okuyoruz burada. Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Okumazsanız olmaz bence. Sevim Ak'ın kitaplarını yani ve Behiç Ak'ın <laughs> yazdığı kitapları okumayan yoktur diye düşünüyorum. Eğer okumadıysanız mutlaka okuyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizin okumanız için 10 tane, toplamda 10 tane kitap önerdim. Bence bunların mutlaka okumalısınız. Eğer içlerine beğendiğiniz olursa alabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yine izlediğiniz için. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.